Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda columna vertebralis'i inceleyeceğiz. Columna vertebralis omurgamızı ifade etmektedir. Omurga üst üste gelmiş olan omurların bir araya gelmesiyle oluşmuş bir yapıdır. Latince'de buna artık columna vertebralis diyeceğiz ve her bir omura da vertebra ismini vereceğiz. Columna vertebralis hemen kafa tabanının altından başlar. Diğer bir deyişle kafa iskeleti birinci vertebra olan atlasın üzerine oturmuştur. Ve columna vertebralis ağırlığımızı taşır. Pelvis iskeletine, oradan da alt ekstremitelere nakleder. Dedik ki vertebraların üst üste gelmesiyle oluşmuş. otuz üç adet vertebra mevcuttur arkadaşlar. Bunlar gövdemizin boyun bölgesinde, göğüs bölgesinde, lumbal bölgede, sakral bölgede yer alır. Dolayısıyla biz columna vertebralis'i bu bölgelere göre parçalara ayıracağız. Boyun bölgesindeki kısmına servikal bölge diyeceğiz ve buradaki vertebralara da servikal vertebralar ismini vereceğiz. Göğüs bölgesinde, yani torakal bölgedeki vertebralara torakal vertebralar, bel bölgesindekilere lumbal vertebralar ismini vereceğiz. Servikal bölgede yedi adet servikal vertebra vardır. Torakal bölgede de on iki adet torakal vertebra vardır. Lumbal bölgede beş adet lumbal vertebra vardır. Daha sonra sakral bölgede beş adet sakral vertebra bir araya gelerek bir adet sakrum kemiğini oluşturmuşlardır. Son olarak dört adet koksigeal vertebra bir araya gelerek bir tek kemik olan koksiksi meydana getirmişlerdir. Burada da gördüğünüz gibi sakrum ve koksiks vertebraların birleşmesiyle oluşmuş, yani hareketli olmayan bölümdür. Diğer vertebralar ise tek tek eklem yaptıklarından hareketli olan bölümü oluştururlar. Bu yirmi dört vertebraya presakral vertebralar ismi verilir ve hareketli bölüm burasıdır. Columna vertebral ise frontal planda baktığımızda bir eğrilik göremeyiz. Yani buradaki düz bir dizilimi görmemiz gerekiyor. Eğer bu planda eğrilik varsa buna skolyoz denir ki patolojik bir durumdur. Oysa sagittal planda baktığımızda bir takım eğrilikler olduğunu görürüz. Öncelikle lumbal bölgede öne doğru olan servikal bölgede öne doğru, doğru olan servikal lordoz, torakal bölgede arkaya doğru olan torakal kifoz, lumbal bölgede yine öne doğru olan lumbal lordoz, sakral bölgede de yine arkaya doğru olan sakral kifozu görebiliriz.
Servikal.
Vertebralar üst üste geldiklerinde kendi aralarında iki tip eklem yaparlar. Bir gövdeleri arasında simfizis cinsi eklem yaparlar ki aralarında discus intervertebralis ismi verilen fibrokartilaginöz yapılar mevcuttur. Burada gördüklerimiz discus intervertebralis isimli yapılardır. Bir de eklem çıkıntıları bir araya gelerek zigoapofizyal eklem dediğimiz hareketli plana cinsi eklemleri oluştururlar. Bu esnada iki vertebra arasında foramen intervertebrale adı verilen bir delik oluşur. Ki burası columna vertebralis'in içerisinde yer alan medulla spinalis yani omuriliğin dallarını yani spinal sinirlerin çıkarak gövdeye dağıldıkları bölümdür. Medulla spinalis'in ortasında canalis vertebralis isimli bir kanal vardır ve içerisine omurilik yani medulla spinalis yerleşmiştir. Burada gördüklerimiz arkadaşlar medulla spinalis'ten ayrılarak gövdeye dağılan spinal sinirler yani nervus spinalislerdir. Ki gördüğünüz gibi her iki vertebra arasından bir spinal sinir sağda ve solda çıkarak gövdeye dağılırlar. Medulla spinalis'in segmentleri de aynı şekilde columna vertebralis'in segmentleri gibi servikal, torakal, lumbal, sakral ve koksigeal şekilde isimlendirilmiştir. Ancak şöyle bir fark vardır ki oksipital kemik ile atlas arasından bir servikal spinal sinir daha çıktığı için servikal bölgede sekiz tane servikal spinal sinir, torakal bölgede on iki tane torakal spinal sinir, lumbal bölgede beş tane lumbal spinal sinir, sakrum içerisindeki de sakrumun üzerinde bulunan foramenlerden çıkan beş tane sakral spinal sinir ve bir adet de koksigeal spinal sinir mevcuttur. Evet arkadaşlar, columna vertebralis'in genel bakış açısıyla incelenmesi böyle. Başarılar dilerim.